Allah. İşte gidiyorum. Hiçbir şey almadan, bir şey vermeden dostlar. Buraya ne kadar parlağım ben ya. Galiba şu an düzeldi. Evet, Hyannis'te son günüm. Geçen sene de burada work and travel yapmıştım. Geçen sene de burada work and travel yapmıştım. Bana bir ayrılık vakti daha gözüktü. Yemin ediyorum geçmişime bakıyorum. Hiçbir yerde bir sene yaşamadım ya. Bir sene. Bakın üç ay İstanbul'da yaşadım. Sonra dokuz ay Eskişehir'de yaşadım. Ondan sonra dört ay Amerika'da yaşadım. Döndüm yedi sekiz ay tekrar Eskişehir'de yaşayıp Amerika'ya geldim. dört ay yine Amerika'da yaşadım. Sonra dört ay İspanya'da yaşadım. Sonra üç ay İstanbul. Şimdi tekrar dört ay Amerika ve dört aylık Amerika'nın da sonuna geldik. Şu anda Amerika'da kalmaya karar verdim, artık hepiniz biliyorsunuz. Yeni bir iş, yeni bir aşk, yine gülecek bir neden lazım. Taşınıyorum kısaca. Yastığımı aldım. Bavulum orada. Sırt çantam her zaman gibi. Buralardan gidiyorum. Başka bir yere taşınacağım. Umarım her şey çok güzel olur taşındığım yerde. Dediğim gibi bir şeyler yapacağız. Şunun bilgisini vereyim. Arkamda görmüş olduğunuz Peter Pan otobüsüyle Hyannis'ten Boston'a iki saatlik bir mesafe. on altı dolara gidiyorum. Evet, otobüsümüze bindik. Artık Hyannis'ten tamamen ayrılıyorum. Aydır çalışmaktan artık hiçbir yeri gezemedim. İlk geldiğimde New York'a gitmiştim, hatırlıyor musunuz? Hatta New York'ta bir video yapmıştım. İşte o videodan sonra dört ay boyunca tek bir tane bile pazar günü iznim olmadı. Tek bir tane bile. Bir kere bile denize gitmedim. Ben de hep yayın yaptım, video çektim. O kadar çok yorulmuştum ki beş saat uyumaktan sürekli uyudum. Ya da ailem, arkadaşlarımı aradım. Artık o devir bitti. Bir daha işim başlayana kadar kafa rahat. Gezeceğiz, eğleneceğiz, vloglar çekeceğiz. Hepsi kanalda olacak. Sizce video iki günde bir gelmeye başlasın mı artık? Bunu cevaplayın. Boston'da görüşmek üzere. Ben biraz yatacağım. Evet, uykumuz bitti. Şu anda Boston South Station'a geldik. Gece Boston'ı gezebilir miyiz bilmiyorum. Biraz yağmurlu. Ee, ama bakalım neler yapacağız. Hello, can I get a Big Mac meal?
one eighty-one, one eighty-two.
Evet, yolculukların efsane yemeği burger ve patates. Şu an McDonald's'tayım. Big Mac aldım. Yaklaşık sekiz dolar falan. Ve Türkiye'de kur hesabına göre bakarsak Big Mac'in kırk iki lira olması lazım. Ama Türkiye'de kira ucuz olduğu için, iş gücü ucuz olduğu için Big Mac'te ne kadardı ben gelirken? yirmi milyon mu? on sekiz mi? Öyle bir şeydi. Burada kırk iki milyon para verdik. Burada dolar kazanıp dolar harcıyoruz işte. Böyle enteresan bir dünya. Diye baktım. Uber'in paylaşımcısı var şimdi. Uber, normal Uber çağırıyorsun mesela. otuz dolar. üç dört kişi aynı arabaya biniyorsun. Herkes paylaşıyor bir, bir, bir sürüşü. Öyle söyleyeyim size. O var mesela on beş dolar. Paylaşımcı çağıracağım şimdi birazdan. Oradan arkadaşımın evine gideceğiz. Orada görüşmek üzere.
Dostlarım hepinize beş dolarlık belediye otobüsünden selamlar. Tam beş dolar ödedim lanet otobüse çünkü Lyft yirmi beş dolar gösterdi. Dedim yirmi beş dolar şimdi kim verecek? Bir Lyft için otobüse bindim. Yarım saat kırk beş dakika otobüsteyim. Otobüslere nefret ettim, bir kez daha anladım. Benim acilen araba almam lazım. Burada da otobüsler var. Burada da insanlar otobüslerle ak-, aylık akbil yapıp işlerine gidiyorlar, geliyorlar, trafikte takılıyorlar falan. Bu yaşam, bu ne ya? Bu ne ya? Bu otobüs trafik var ya, üf. Bir ara büyük şehirleri özledim falan dedim işte Instagram'dan Snap hikaye falan attım ama tam olarak emin değilim artık gerçekten küçük şehirleri özledim mi? Gerçekten büyük şehirleri özledim mi yoksa özlemedim mi diye. Çünkü kasabam çok güzeldi. Evet dostlarım, şu anda arkadaşımın evine doğru geldim. Boston'ın ücra bir mahallesindeyiz. Büyük şehirlerde burada yaşayan insanlar genelde New York'ta, Boston'da falan şehir merkezinde oturmaz. Oturamaz çünkü bir oda kirası iki bin üç bin dolar. Nasıl otursun? Şehir dışında otururlar, metroyla veya otobüsle işlerine, okullarına gidip gelirler. Ben biliyorsunuz işimden ayrıldım. Başta da gördünüz zaten. Başımdan geçen olayları anlatacağım. Ama öncelikle bir evimize gidelim. Şu bavulu falan bir bırakayım çünkü sevmiyorum ya. Bunları böyle taşı taşı nereye kadar be kardeşim. Evet dostlarım, dün yarım kaldığım videoya şu an devam ediyoruz. Baştan anlayabileceğiniz gibi iş yerimden ayrıldım artık. İş yerinde hırsız yerine konuldum. Olay nasıl yaşandı bunu anlatacağım. Buna geçmeden önce Boston'ı fazla gezemedim. Buraya direkt geldim, sağ olsun beni Instagram'dan takip eden bir arkadaş bana evini açtı. Onun evinde kalıyorum. Gezmek yerine daha çok piyasa araştırması yapıyorum. Fiyatları nasıl, işler nasıl, burada nasıl yaşarım diye araştırma yapıyorum. O yüzden gezi vlogu gelmiyor. Araştırdığım bilgileri de burada görmüş olduğunuz gibi Twitch kırk grubundan bu şekilde yazıyorum. Mesela Community College'larla ilgili çok bilgi geliyordu. Community College'larla ilgili, buranın ev fiyatlarıyla ilgili böyle bir bilgi yazdım. Arkadaşlar sağ olsunlar soru soruyorlar. Twitch'ten dediğim gibi bana abone olan beş altı kişiyi daha bu WhatsApp grubuna alacağım. Bir tane açıklamada var. Bana mail atabilirsiniz abone olduktan sonra. Ayrıca Work and Travel'a katılmak istiyorsanız da mail atabilirsiniz. Üniversite öğrencisiniz ve üç bin beş yüz dolar bulabilirim diyorsanız. Bunun dışındaki sorularınızı lütfen canlı yayınlara saklayın. Şimdi dostlarım restorana müşteriler geliyor. Müşteriler oturuyor. Garson siparişi alıyor, veriyor falan. En son şey var, sümen dedikleri Türkiye'de book diyorlar burada, kitap diyorlar. Şöyle bir book'un içinde adam şeyi götürüyor hesabı. Türkiye'de de var bu. Adam götürüyor hesabı masaya koyuyor. Kadın ya da adam kim ödüyorsa üç yüz, dört yüz, iki yüz elli dolar, altmış dolar neyse artık hesabı ödüyor. Diyelim ki hesap elli beş dolar. Kadın verdi yetmiş diyelim ki. Ödüyor. Bu sefer garson gidiyor içine on beş dolar koyuyor. Geri götürüyor book'u. Book'u adama veriyor. Ondan sonra adamlar kalkıp gittikten sonra ben masaya gidiyorum. Book oradayken. Çünkü adamlar kalkar kalkmaz benim masayı temizlemem lazım. Ben masaya gidiyorum. Bazen de hostes gidiyor atıyorum. Ben yoğunsam atıyorum. Mesela diyelim ki bizim e, restoranda masalar var. Tamam mı? yüz on bir mesela. yüz on bir burada. altı yüz beş ta orada. Biri işte yüz bir, biri diyelim ki altı yüz beş. Ben yüz biri temizlerken altı yüz beş de boşaldı. E, Müşteriler ayakta bekliyor. Hostes de gidiyor orayı temizliyor. Veya menajer gidiyor temizliyor. Veya garson gidiyor temizliyor. Şimdi masaya gidiyorsun. Bazen masada oluyor. Bazen kitabın içinde oluyor. Para var masada. Ama garson yoğun zaten. Adam atıyor beş altı tane masaya bakıyor. Birinin yemeği için mutfağa gitmiş. Biri buz istemiş diyelim ki kola makinesinin oraya gitmiş. O sırada o para oradan çalınabilir. Ve ben işe girdikten birkaç gün sonra bu çalınmalar başladı. Lan, lan diyorum ben işe girdim. Millet geliyor işte sen burada kitap aldın mı? Buku, buka dokundun mu? Yok diyorum ben dokunmadım. Ben masayı siliyorum. Kitabı orada bırakıyorum diyorum, tamam mı? Ha diyor böyle biraz şeyli gözlerle böyle. Hani iyi falan gibisinden. Bir oldu iki oldu bana soruyorlar gelip işte gidiyor hostes soruyorlar falan. Sonra hostese patladılar. üç aydır orada çalışan hostes. Çünkü atıyorum ben çalışıyorum ya mesela pazartesi günü. Salı başkası çalışıyor diyelim ki. Çarşamba sabah başkası çalışıyor. Pazartesi de para çalınıyor. Salıda para çalınıyor. Çarşamba da para çalınıyor. Artık basırları susamayı bırakıp hostese gittiler. Hostesle kavga ettiler. Tabii mekanda kamera yok. Kanıtlayamıyorlar da. Neyse hostesle kavga edildi falan. Hostes en son işinden ayrıldı. Bu olaylar bitmişti bir süreliğine. Ama meğersem o hostes işten ayrılmadan beni suçlamış. Benim bundan haberim yoktu. Menajerleri söylemiş, menajerler de beni izliyormuş. Yani demiş ki yani adamlar nereden bilecek? Sonuçta kara kaşıma kara gözüme bakıp abi bu çocuk çalmaz diyecek halleri yok. Ben Türkiye'den gelmişim, Amerika'dayım, üç ay kalacağım, üç ay sonra oradan ayrılacağım, bir daha görmeyeceğim bile, ülkeme gideceğim. Atıyorum hırsızlık mırsızlık böyle ciddi bir suç bile olsa ben ülkeye gittikten sonra beni oradan kimse alamaz. Adamlar bu mantıkla düşünüyor. Hak veriyorum ben ona, beni izliyorlarmış. Ben de beni izliyorlar. Ben diyorum hani acaba işi güzel yapıyor muyum işte, barı güzel stokluyor muyum falan diye bakıyorlar. Meğersem hani çalıyor muyum çalmıyor muyum diye bakıyorlarmış. Sonra baktılar ki bende bir şey yok. Olayı şöyle düşünün. yüz elli tane masa geliyor günde atıyorum. Kimisi dörtlü, kimisi üçlü, kimisi ikili. yüz elli tane. Bu çalan kişi hostes veya basır kimse on tane masadan beş dolar alsa sadece günlük elli dolar yapar. Bakın beş dolar sadece atıyorum adam yirmi dolar tip bıraktı kadına. beş doları çekse aradan cebine koysa on beş dolar kalsa adam bakacak on beş dolar iyi diyecek gidecek. Ya da mesela adam on bıraktı. beşi alsa mesela garson gidecek bakacak beş bırakmış. Yavşağa bak gelecek yine gidecek. Olay böyle yaşandı bitti derken Eylül ayının sonlarında bir daha olmaya başladı. Aynı şekilde eksilmeye falan. Lan hostes mi çalıyor, ne bileceğim menajer mi çalıyor, basır mı, garson kendi şeyini kaybediyor, parayı kaybediyor, o mu milleti suçluyor ya da adam hiç tip mi bırakmadı? Olabilir, adam tip bırakmamış olabilir. yüzde yirmi bırakmak zorunda değil ki herkes. Kimisi yüzde on bırakıyor, kimisi hiç bırakmıyor. Neyse bana garsonun biri geldi şuradan dedi aldın mı dedi. Ee, bu dedim ben o masaya gitmedim bile, ben boş boş konuşma dedim. Ben geçen de bunları yaşadık. Ters ters baktı bana böyle. Ben sana daha konuşmuyorum dedi gitti. Beni hırsız yerine koydu. Aga olay bilinmiyor. Ben zaten kendim çalmadığımı biliyorum. Lan diyorum kim ya bu kim? Ertesi gün iş yerine gittim. Yine garson bana böyle tip tip bakıyor. Onun, onun, onun arkadaşı olan garsonlar da böyle yine böyle ters ters falan bakıyorlar. Ben artık masalara gitmeyi bıraktım. Masa kirli mesela kalkmış. Bekliyorum böyle. Niye bekliyorsun diyor. Bakıyor bana. Kitabını al. Kitabını al diyorum. Kitabını al ondan sonra kafa ütüleme. Neyse ben beni seven menajere gittim. Konuştum. Dedim ki bak dedim. Burada bir para çalınıyor. En e, kolay suçlanan kişi de benim. Neden? Çünkü buradan ayrılacağım yakında. Dedim neyin üzerine istiyorsan yemin edeyim dedim. Ben, ben yapmadım. Bundan sonra dedim, masalara da gitmiyorum dedim kitaplar alana kadar. Kötü hissettim ya. Acayip kötü hissettim. Yani yanlış anlaşılmak kadar korkunç bir şey var mı? Adam çalmış parayı mesela. Benim üstüme kalıyor. Veya hiç bahşiş vermedi mesela herif. Ben gitsem o kitabı alsam mesela ona götürsem bir baksa para yok.
Ha, parayı getirirken çaldın. Ya da masayı temizliyorum, kitaptan parayı almış olabilirim. Böyle düşünüyorlar. Zaten son günlerimdi. Ben biraz bir, bir iki hafta daha çalışacaktım normalde. Gittim dedim böyle böyle bak bu olaylar beni dedim üzdü. Ben dedim çalışmak istemiyorum. İşten ayrıldım. Yapmadığım bir şeyle suçlanmak kadar kötü bir şey yok ya. Mesela burada bir arkadaş bir kızla birlikte oldu. Türk bir arkadaş. Kız sonra polis arayıp bana tecavüz etti demiş. Ulan birlikte oldunuz yani ne tecavüzü? Polis gidiyor mekanı basıyor, bu adamı arıyorlar, karakola götürüyorlar falan. Yani çok sıkıntılı bir iş ya. Yemin ediyorum bu, bu tarz olaylar beni çok yoruyor. Neyse iş yerinden ayrıldım. Görmüş olduğunuz gibi Boston'a geldim. Buradan New York'a gideceğim. New York'tan Washington'a, sonra Orlando'ya, sonra Miami'ye gideceğim. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Yollarda gezi videosu mu? Vlog mu çekeyim? Bu şekilde mi çekeyim? Ne tarz video istiyorsanız söyleyin. Twitch grubunu unutmayın. beş altı kişi daha kaldı almak için. Ben artık yollara düştüm. Yani umurumda değil o işlerinde kim ne düşünüyor ama yani yanlış anlaşılmak kötü ama şu iyi. Sen kendini bildiğin sürece bir sıkıntı yok. Ben kendim biliyorum abi. Bu kadar. Bu da böyle bir olay dostlarım. Bundan sonra Boston'ı çekebilirim. Community College'lar hakkında video yapabilirim. New York'u çekebilirim. New York'taki çalışma, kaçak çalışma hakkında video yapabilirim. Ne istiyorsanız yorum olarak yazın. Instagram nokta com slash laptoplu gezginden de bu ülkelerde görmek için beni mutlaka Instagram'da takip edin. I'll see you guys all later.